Yakın oturuyor olmanız çok güzel.
Hem de o kadar yakınız ki. Yani 7-24 göz göze izleyebilirim.
Öyle mi? Madem 7-24 göz gözesiniz, ben geldiğimde niye görmedim babaanneni?
Aynı evde oturuyoruz demedim ki. Göz göze izledim. Ama babaannem evin dışında.
<laughs> Allah Allah. Kafam karıştı şimdi. Biraz daha açar mısın?
Doğru, haklısın. Bizim evin karşısındaki konak var ya, geldiğinde gördün mü?
Hı hı.
İşte babaannem o konakta oturuyor.
Ne çok seviyor onu. Annemin hayatını cehenneme çeviren kadın başkalarına iyilik meleği çıktı. Telefon Mine'ye ver.
Mine evde yok.
Bana yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum. Torunlarımla dışarı çıktı.
Torunların mı?
Evet. Yıllar önce bana babaanne dediler, öyle de kaldı.
Ne güzel. Demek başka torunların da var. E iyi ya, benden ne istiyorsun? Onlar yeter sana.
Şimdi yalan yok. Onları da torunlarım gibi seviyorum. Ama senle Mine'nin yeri bambaşka.
Münevver Hanım'a bak sen. Daha düne kadar bizden bir haberdi. Burak'la Pınar'a babaannelik yapmış meğer. Vay be. Üf, geç kalacağım. Kalk Yasemin.